2 Temmuz 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Aşk hayatınızda daha önce hayal dahi edemediğiniz fırsatlar geliyor. Sevgili Boğa burçları. Kalbinizin kapısını çalan ve bekleyen birisi var. Sevgili İkizler burçları. Sahip olduğunuz iyi niyet, geç de olsa sizi başarıya ulaştıracak, göreceksiniz. Sevgili Yengeç burçları. Eski arkadaşlarınızla haberleşme ve görüşme şansınız olacak. Sevgili Aslan burçları. Ona olan aşkınızın karşılığını göreceğiniz zaman geliyor. Sevgili Başak burçları. Aşk hayatınızda yakın gelecekte yaşayacaklarınız sizi gerçekten heyecanlandırabilir. Sevgili Terazi burçları. Size yaklaşmasının çok mantıklı bir sebebi olacak. Sevgili Akrep burçları. Farkında olmasanız da herkesten çok sizinle ilgilenen birisi var. Sevgili Yay burçları. Gözlerinin içine baktığınız zamanki duygunuz çok farklı olacak. Sevgili Oğlak burçları. Size aşkını göstermek isteyen ama bir türlü beceremeyen birisi var. Sevgili Kova burçları. İkilemde kaldığınız bir durumda vereceğiniz karar doğru olacak. Sevgili Balık burçları. Sizden beklentileri olanlar var fakat sanki siz hiç oralı değilsiniz. Biraz çevrenizdekilerle ilgilenmelisiniz. Günün sözü. İyi dostu olanın aynaya gereksinimi yoktur. Koç burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda daha önce hayal dahi edemediğiniz fırsatlar geliyor. İlişkiniz veya aşk hayatınız, beklenmedik fırsatlar ve heyecan verici gelişmelerle dolu bir döneme girmek üzere. Bu dönemde, hayal dahi edemediğiniz güzellikler ve romantik deneyimler sizi bekliyor olacak. Belki yeni biriyle tanışacak, ilişkinizi farklı bir seviyeye taşıyacak veya romantik bir sürprizle karşılaşacaksınız. Bu fırsatları değerlendirmek ve yeni deneyimler yaşamak için açık olun. Boğa burcu yorumu açıklaması. Kalbinizin kapısını çalan ve bekleyen birisi var. Size karşı derin duygular besleyen ve sizi sevmek için sabırla bekleyen bir kişi var. Belki de farkında olmadığınız birisi, kalbinizin derinliklerine dokunarak size aşkı hissettirmek istiyor.
Bu kişinin size olan ilgisi ve sevgisi, ilişkinizde güzel bir başlangıç yapmanızı sağlayabilir. Kalbinizi açmak ve bu kişiye şans vermek, size mutluluk getirebilir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. İyi niyetiniz, içtenlikle başkalarına yardım etme, dürüstlük ve pozitif bir yaklaşım sergileme şeklinde kendini gösterir. Bu özellikleriniz, size insanlar arasında saygı ve güven kazandırır. Belki bazen sonuçları hemen görmeseniz de, sabırla ve kararlılıkla iyi niyetinizi sürdürdüğünüzde, başarıya ulaşma yolunda ilerlemeye devam edeceksiniz. İnsanlar, sizin samimi niyetinizi fark edecek ve size olan inançlarını artıracaklar. İlişkilerinizin güçlenmesine ve size daha fazla fırsat sunmasına yardımcı olacak. Geçmişte yapılan iyi niyetli davranışlar, zamanla size geri dönüş yapacak ve sizi başarıya ulaştıracaktır. Önemli olan, iyi niyetinizi korumak ve her adımda dürüstlüğünüzü ve samimiyetinizi sürdürmek olacaktır. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Geçmişte bağlarınızı kopardığınız veya uzaklaştığınız arkadaşlarınızla tekrar iletişim kurma fırsatı bulacaksınız. Yeniden bir araya gelmek ve geçmişteki bağlarınızı canlandırmak için adımlar atın. Bu süreçte değerli dostluklara kucak açacak ve özel anılar paylaşacaksınız. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiye duyduğunuz aşkın karşılığını göreceğiniz zaman yaklaşıyor. Bu süreçte, sevdiğiniz kişi sizinle olan hislerini daha net bir şekilde ifade edecek ve size duygusal olarak yanıt verecektir. Beklentilerinizin karşılandığı, sevgi dolu bir döneme giriyorsunuz ve bu size büyük bir mutluluk getirecektir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, aşk hayatınızla ilgili yakın gelecekte beklenen gelişmelerin sizi gerçekten heyecanlandırabileceğini dile getiriyor. Aşk hayatında yaşanacak değişimler, yeni ilişkilerin başlaması veya mevcut ilişkilerin derinleşmesi gibi olabilir. Bu tür değişiklikler, duygusal bir dönüm noktasını temsil edebilir ve size mutluluk, heyecan ve tatmin getirebilir. Yakın gelecekteki aşk hayatınızın olasılıkları sizi pozitif bir şekilde etkileyebilir ve romantik bir atmosfer yaratabilir. Bu nedenle, bu döneme açık ve heyecanlı bir şekilde yaklaşmanızı teşvik edebilir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişinin size yaklaşmasının önemli bir sebebi olacak. Belki sizinle daha fazla vakit geçirmek, duygularını açıklamak veya ilişkinizi ileriye taşımak istiyor olabilir. Sevdiğiniz kişi, sizin için önemli olduğunu göstermek ve ilişkinizi geliştirmek adına adımlar atmaktadır.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Farkında olmasanız da herkesten çok sizinle ilgilenen birisi var. Bu kişi sizi düşünerek ve size destek olmaya çalışarak sizinle ilgileniyor. Onun ilgisini ve desteğini fark edin ve bunun değerini bilin. İkinizin arasında güçlü bir bağ oluşabilir ve sizin için önemli bir destek kaynağı olabilir. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, karşınızdaki kişinin gözlerinin içine baktığınızda hissedeceğiniz duygunun ne kadar farklı ve özel olduğu vurgulanmaktadır. Gözler, insanlar arasında derin bir bağ kurmanın, duyguların ifadesinin ve anlayışın bir yansımasıdır. Karşınızdaki kişinin gözlerine baktığınızda, içsel bir etkileşim yaşayacak, duygusal bir yoğunluk hissedeceksiniz. Belki de bu bakış, sizi derinden etkileyecek, kalbinizde bir coşku ve heyecan uyandıracaktır. Bu cümle, göz temasının gücünü ve duygusal bağlantıyı vurgulayarak, karşınızdaki kişiyle aranızda özel bir ilişki ve anlayış olduğunu anlatır. Gözlerin dilini anlamak, duyguları daha derin ve anlamlı bir şekilde paylaşmanıza yardımcı olur. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Size aşkını göstermek isteyen ama bir türlü beceremeyen birisi var. Birisi sizi sevdiğini göstermek istiyor ancak bu konuda beceriksizlik yaşıyor olabilir. Ona karşı anlayışlı olun ve duygularını ifade etme konusunda destekleyici olun. İletişimi güçlendirerek, onun kendini ifade etmesine yardımcı olabilir ve aranızdaki duygusal bağı güçlendirebilirsiniz. Kova Burcu yorumu açıklaması. İkilemde kaldığınız bir durumda vereceğiniz kararın doğru olduğunu göreceksiniz. Karar verme sürecinde içgüdülerinizi ve içsel bilgeliğinizi dinleyin. İhtiyaçlarınızı, değerlerinizi ve hedeflerinizi göz önünde bulundurun. İyi düşünün, mantık ve duygularınızı dengede tutun ve kendinize güvenin. Sonunda doğru kararı vereceksiniz. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizden beklentileri olanlar var fakat sanki siz hiç oralı değilsiniz. Biraz çevrenizdekilerle ilgilenmelisiniz. Size yakın olan bazı insanların sizden beklentileri ve ihtiyaçları olabilir. Ancak siz bu beklentilere pek dikkat etmiyor veya önem vermiyorsunuz. Bu durum, çevrenizdekilerin size olan ilgisini ve ihtiyaçlarını göz ardı ettiğinizi düşündürebilir. Biraz daha empati yapmak ve çevrenizdeki insanlarla daha aktif olarak ilgilenmek önemlidir. 2 Temmuz 2024 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, özellikle iş hayatınızda ön planda olmalı, fikir ve düşüncelerinizi ifade etmelisiniz. Bunu yaptığınız anda birlikte çalıştığınız yöneticilerinizin dikkatini çekecek ve şu anda bulunduğunuzdan daha iyi şartlara kavuşabileceğiniz gelişmeler yaşayabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin finansal bir konuda zor durumda kalması gergin ve hırçın tavırlar sergilemesine neden olabilir. Bugün ona anlayışlı davranın, hoşgörü her şeyin üstesinden gelecektir. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda kendi belirlediğiniz doğrultuda girişimler yapmayı denerseniz olumlu sonuçlar alacak, gelirlerinizde önemli bir artış sağlayabileceksiniz. Gün içinde çalışma temposunun getirdiği yorgunluktan dolayı böbrekler ve bağırsaklarınızla ile ilgili rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Sağlığınızı asla ihmal etmemelisiniz. Özel hayatınızda yaşadığınız talihsizlikleri unutturacak gelişmeler sizi beklemekte. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugünlerde kariyerinizde önemli bir değişiklik söz konusu olabilir. Zorlayıcı olaylara karşı karşıya kalabilirsiniz. İşinizle ilgili konularda mücadele sizleri bekliyor. Geçmişte yaşadığınız çözüme kavuşturulmadan üstü kapanmış olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Bu kez son derece net tavırlar sergileyerek duygu ve düşüncelerinizi ifade etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise önemli kararlarınızı size getirecekleri kayıpları düşünerek hareket etmelisiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, yaşamınızı yeniden yapılandırabileceğiniz bu dönemde eskiyle kıyaslamaları bir kenara bırakmalı ve geleceğinizi olumlu yönde şekillendirecek düşüncelerinizi netleştirmelisiniz. Kendi içinizde inandıklarınızla gerçek hayatta yaşadıklarınız arasındaki farklılıklar zihninizi fazlasıyla meşgul ediyor olabilir. Özel yaşamınızda sevgiye, aşka olan özleminiz sizi bu alanda da yeni arayışların içine sokabilir. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, yaptığınız işte önemli konuşmalar, görüşmeler ve kalıcı işbirlikleri olabilir. Bu olumlu enerjiyi kariyer hayatınızı yeniden şekillendirmek için kullanabilirsiniz. Yaratıcı yönünüzün ön plana çıktığı bu süreçte kariyer hayatınızda hızlı ve istikrarlı bir başarının içinde olabilirsiniz. Beklediğiniz bir terfi ya da başvurudan olumlu sonuç alabilir, güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz. Bekar ve beraberliği olmayanlar ise, aşk hayatınızda duygusal bir yakınlaşma aşka dönüşebilir.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, aşk ve romantizm, güzellikler, ilişkiler ve iyi duygu veren şeyler için büyük bir istek uyanacaktır yüreğinizde. Arzularınız, heyecanlarınız çok yüksektir ve özellikle karşı cinse duyulan arzular sizi körükler. Kendinizi çok tutkulu ifade edeceğiniz için başka insanlar tarafından dikkat çeker ve itibar görürsünüz. Yaratıcı enerjilerinizi sanat, müzik veya tiyatro alanlarında etkili olarak kullanmaya çalışın. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün yükselen duygular sizi harekete geçirecek ve çeşitli arayışlar içine gireceksiniz. Projeleriniz ile ilgili araştırmalar yapabilirsiniz ve ilginç kişiler ile tanışabilirsiniz. Ekip çalışmaları ve yapacağınız organizasyonlarda başarılı olacağınız bir dönemdesiniz. Böylece hem kendinize olan güveniniz yükselecek, hem de isteklerinizi ortaya koymanız kolaylaşacak. Fikirlerinizi ortaya koyabilir, hem yakınlarınızı, hem de yeniliklere açık olan kişileri etkileyebilirsiniz. O arada sürpriz aşklar ve heyecan verici maceralar size çekici gelecek ve ilginç kişilerin dikkatini çekecek. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, hesapta olmayan işleriniz birikmiş bir halde karşınıza çıkabilir. Hızlı düşünmeli fakat mümkün olduğunca acele davranarak hata yapmamaya özen gösterin. Zamanı ne kadar doğru kullanırsanız o kadar kazançlı çıkacaksınız. Bugün hayalini kurduğunuz bir teklif hiç beklemediğiniz bir insanın aracılığı ile karşınıza çıkabilir, tereddüt etmeden kabul edin ve yeni oluşumların içinde yer almaktan mutluluk duyun. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, yaşam enerjiniz ve isteğiniz ile çevrenizi etkileyeceksiniz. Esprili ve yapıcı tavırlarınız ile hem karşı cinsin, hem de içinde bulunduğunuz ortamı yöneten güçlü kişilerin dikkatini çekeceksiniz. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler yeni boyutlar kazanacak. Hem aşk, hem de parasal açıdan moralinizi yükselten gelişmeler meydana geliyor. İsteklerinizi sempatik bir biçimde ortaya koyabilir ve ilişkilerinizi daha sıcak hale getirebilirsiniz. Dostlarınızın desteğini alacağınız bir dönemdesiniz. O arada kaçamak aşklar ve heyecan verici maceralar size çekici gelecek. Seyahat programları yapabilirsiniz.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, heyecanlı ve sabırsız olacağınız bir gün. Duygularınızı aklınız ile denetlemeniz mümkün. Kafanızı karıştıran düşüncelerden uzaklaşıp dikkatinizi yapmanız gereken işlere odaklayacaksınız. Aceleci ve inatçı bir tavır içinde bulunmaktan kaçının. Uzaklarda bulunan yakınlarınız ziyaretinize gelebilir veya siz gidebilirsiniz. Aslında seyahat etmek ve fizik güç gerektiren işler yapmak sizi rahatlatabilir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, Mars'ın uydusu Deimos iş hayatınızda sizin dışınızda gelişen olaylara adapte olmanız ve sabırlı davranmanız için uyarıyor sizleri. Sabırsız davranırsanız zararlı çıkabilirsiniz. Kısa süreli gecikmeler ve işlerin beklediğiniz şekilde ilerlemesi biraz zaman alsa da istediğiniz hale gelecektir. Ailevi ilişkileriniz bugün önem kazanmakta, onların sevgi ve ilgisini karşılıksız bırakmamalı, daha fazla zaman ayırmaya özen göstermelisiniz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün işinizle ilgili konularda özgüveniniz ve girişimci tavırlarınızla yetkililerinizin ve çalışma arkadaşlarınızın desteğini alarak önemli bir çıkış yakalayabilir, destek görebilirsiniz. Karşılaştığınız engel ve problemlere rağmen çözüme yönelik pratik tavırlarınız, orijinal düşünceleriniz hak ettiği değeri görecektir. Özel yaşamınızda ise ilişkinize biraz daha özen göstermeli, duygularınızı ifade etmekten çekinmemelisiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.